Tüm eşleşmelerin tek maç üzerinden oynandığı 2001-2002 sezonu Türkiye Kupası'na 3. kademeden başlayan Hikmet Karaman yönetimindeki Kocaelispor, Türk Telekom Spor'u 3-1 ile geçerek 4. turda Gençler Birliği'nin rakibi olur. İsmet Paşa stadındaki karşılaşmada Nuri Çolak ve Ayev'in ilk yarıda kaydettiği gollerle turu geçen Körfez ekibidir ve çeyrek finalde rakip Erzurumspor'dur. Cemal Gürsel'de oynanan maçta 90 dakikada eşitlik bozulmaz. Uzatma süresi içinde Ayman'ın altın golü yeşil siyahları bir üst tura taşır. Evinde ağırladığı Adanaspor'u da Lazarov'un golüyle geçen Kocaelispor'un finaldeki rakibi ise Beşiktaş'tır. Tarih 3 Nisan 2002, yer Bursa Atatürk Stadı. İlk yarı sonlarında attığı golle skor üstünlüğünü yakalayan yeşil siyahlı ekip 52. dakikada İbrahim Üzülmez'in atılmasıyla sahadaki üstünlüğü de ele geçirir. Bu dakikadan sonra Körfez fırtınası daha kuvvetli eser ve maç sonunda kazanan taraf 4-0'la Kocaelispor olur. 1996-97 sezonunda Kocaelispor Türkiye Kupası'nı alırken takımın başında sadece bir kupa maçına çıkan Hikmet Karamansa yarım kalan işini geç de olsa tamamlamanın gururunu yaşar.
Hocam burada şimdi burada kazanmayı istediğin en çok kupa hangisi diye soruluyor ama ben o 5'i anlamadım. O 5'in bir açıklaması
Orayı bir daha şimdi açıklayayım. Sinan Beşiktaş'ta sportif direktör, menajer o zaman.
Sinan abi, Sinan Engin.
Evet. Burada bizi yendiler Lucescu'da. 2-1. O zaman Ahmet Dursun'un offside golü falan vardı. 1-0 galibiz 84, 97, 2-1 mağlubuz. Yani orada bayağı bir Ünsal Çimen daha...
Uzatma konusunda şeyler oldu, hatırlıyorum.
He.
Şimdi dedim ki Sinan'a, Sinan ikinci maçta size 3 yapacağız dedim. Bak göreceksin. Ya hoca git dedi. Üçlük olacaksın dedim. Ligin rövanşı olarak diyorum. Ligin rövanşına geldik. Arkadaş İlhan Mansız bir çaktı 30 metreden 90. Bir çaktı bir daha 90. Müthiş oynuyoruz, 2-0 gene yenildik. Sinan geldi benden şey yaptı gene. Hoca dedi ya sen. Sonra Türkiye Kupası finalinde bize Beşiktaş çıktı. Rahmetli Süleyman Seba'yı Bursa'da hastanede yatıyordu. Maçtan bir gün önce kaldığımız otelin de yanındaydı. Ziyarete gittim. Sayın Başkanım kusura bakma sizi dedim fena yeneceğiz. Ya hoca dedi ne diyorsun? Bak göreceksin dedim. Hiç şansı yok Beşiktaş'ın.
Ve kamptayız. Sefa Başkan'ı aradım. O zamana kadar da takımın primleri hep içeride. Başkanım kupayı istiyor musun dedim. İstiyorum dedi. O zaman dedim bütün alacakları getirin. Ya çek. Hayır dedim, canlı paraları getirin buraya dedim. Yani o zaman Ömer Aysan Barış 17 yaşında düşün. Onu sağ bek oynattım Ömer Aysan Barış. Bayağı bir para dağıtıldı takıma. Maçtan bir gün önce. Keş. Bütün herkes aldı, herkes.
Dopingi aldınız yani. Baştan aldınız.
Ama tabii bu işin şey tarafı.
Alınmış.
Başkan da kupayı çok istiyordu o zaman. Bu kupayı istiyorum demişti. Başkanım o zaman şu paraları verelim dedim.
Futbolcuyu iten noktadır o.
Çekmek vermeyelim. Çocuklara dağıtalım. Bu müthiş bir şey olur. Ama ben kaybettiğim iki maçın rövanşını alma peşi. Mesele orada değil. Ben maçı oynuyorum kafamda. Acayip istiyorum.
Siz Sinan Engin'desiniz.
Tabii oradayım ben. Sinan Engin'deyim. Ve Cihan'ı direkt Tayfur'un üzerine oynattım. Direkt adam markajı. Çünkü defansın önünde Tayfur bütün topları alıp o servis yapıyordu orta sahaya. Tümer'e falan. Çünkü o bağlantıyı kestiğin an Tümer de bitiyor.
Bağlantı ondaydı.
Tümer de oyundan düşüyor. Tümer'i de Cem Sinan vardı. O çok koşan bir çocuktu. Cem Sinan orta sahada. O iyi kontrol ediyordu. Şimdi biz orada topu kaptık 1-0, 2-0, 3-0, 4-0 olunca şimdi Sinan'a orada bakıyorum. Sinan 5 de geliyor diyorum ben şimdi. 5, 5 diyorum ona. Daha sonra Ali Eren benim futbolcum oldu Rize'de. O dedi ki ya hocam dedi. Sinan abi diyor ki dedi. Hoca bu tarafa bakıyor mu diyormuş. <laughs> Çünkü ben oradayım. Sinan'dan olan şeydeyim. O oradaki 5 aslında o şey. O ligden kalan rövanşın içimde kalan bir ukdesi oldu.
O anlam ifade ediyor.